Biz dünyadan gider olduk. Kalanlara selam olsun. Bizim için hayır dua kılanlara selam olsun. Ecel büke belimizi, söyletmeye dilimizi, hastayken halimizi soranlara selam olsun. Tenim ortaya açıla, yakasız gömlek biçile, bizi bir asan veçhiyle yuyanlara selam olsun. Selam verin kastımıza, gider olduk dostumuza, namaz için üstümüze duranlara selam olsun. Eceli gelenler gider, hepsi gelmez yola gider. Bizim halimizden haber soranlara selam olsun. Derviş Yunus söyler sözün, yaş doludur iki gözün. Bilmeyen ne bilsin bizi, bilenlere selam olsun. Aziz dostlar, her cumartesi akşamı YouTube, Facebook, Twitter, sosyal medya hesaplarımdan canlı olarak gerçekleştirdiğim Zirve Şairlerimizden Şiirler programında ölümün ötesine ışık tutan, ölümün sırrını aralayan, ölümün yaşam kadar güçlü ve gerçek olduğunu gösteren, yaratılmışı yaradandan ötürü seven bizim Yunus'u, Yunus'un şiirlerini, fikirlerini bu akşam saat yirmi ikide, on Temmuz Cumartesi akşamı bu akşam yirmi ikide YouTube, Facebook, Twitter ortak yayında sizlerle paylaşacağım. Sizleri ve tüm şiir severleri, fikir severleri, bizim Yunus'umuzu sevenleri bu akşam canlı yayına bekliyorum efendim. YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Akşam yirmi ikide görüşmek üzere.